Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer kader ve rüya. Kader levh-i mahfuzun ta kendisidir. Yani Allah-u Teala'nın her şeyi yazıp takdir ettiği, kalemin kuruduğunu belirttiği levh-i mahfuzdur. Ve bunu Duhan suresinde de diyor, Berat kandilinde an be an yaratıyor. Yani hükme bağladıklarını direkt yaratıyor. Bir de silebildikleri var kaderden. O hüküm Allah'ın. Yani sildikleri var, bir de hükme bağlayıp yeryüzünde yaratılmış her şey üzerinde uyguladıkları var. Bunu da böyle bilelim inşallah. Peki kader nedir? Her şeydir arkadaşlar. Hayır ve şerden başlayıp kimden doğacağınız, nerede doğacağınız, ne yapacağınız, ne yiyeceğiniz, ne içeceğiniz, ömrünüzden tutun, ölümünüze, ölümünüzden sonra gideceğiniz yere kadar olan her şeyi içine alıyor kader. Buna böyle diyebiliriz. Uzun metrajlı bir film diye kaderi adlandırabiliriz. Peki bu kader nasıl? Allah-u Teala her yarattığı varlığa kendinin mührünü, damgasını, kaşesini basıyor. Ve bunun insanların elinin içinde de özellikle de bunu herkese takdir etmiş. Biiznillah bu ilimde kardeşinizde var. Yeryüzünde bunun etrafında dolanırlar ama hiç kimse bilemez ne olduğunu. Zanda bulunurlar, fikir yürütürler. İşte ben size biiznillah bunun hak ve hakikatlerini anlatacağım. Niye? İnsan anne karnına 120. gününde gönderilen bir melekle, meleğin Allah-u Teala'ya Ya Rab kız mı olsun erkek mi olsun diye şekillendireceğini sormasının üzerine Allah-u Teala arşındaki levh-i mahfuzdan bilgilerle kul, meleğine bildirir kuluna. O da ona göre şekillendirir. Sonra rızkı ne olsun, ömrü ne olsun ve cennetlik mi cehennemlik midir Ya Rab diye sorar. Ama bugün günümüz alimlerinize sorduğunuzda bu hadisin inkar ediyorlar. Sebebi cennetlik mi cehennemlik mi? İşte insan doğmadan gideceği yer cehennem mi? Sırf birilerine yaranabilmek, koltuklarını koruyabilmek için haşa Allah'a ve peygambere iftira ediyorlar. Kardeşim hiçbir şeyde nefes almaya dahil sizin iradeniz yok. O küllü irade, cüz'ü iradeden de bahsediyorsa böyle bir şey yok. Allah'ın iradesinin dışında hiçbir irade yoktur. Olup biten de onun sıfatlarıyla olup bitiyor. Biz de biz yaptık, biz ettik zannediyoruz. Şimdi bunu böyle bilelim. İşte bir de kaderin yeryüzünde de işte nasıl işlediğini, ele işlenerek gönderilen insanın üzerine melekler konularaktan yapıp ettikleri kayıt altına alınıyor. Mahşerde çıkarılıyor. Bak, mahşerde çıkarılıyor bu kayıt. İkisinin arasında milim, nokta şaşma yok.
Niye? Allah takdir ettiği kaderi birebir uygulattığın oradaki kayıtlarla ispatlanıyor. El ve ayaklar diyor size şahitlik edecek. Nasıl şahitlik edeceksin? İşte kayıt olarak size kaderini takdir etmiş. Sen kader, ben bunu yapmadım desen de elinde yazılı. Neyi inkar edeceksin? Yani bu dedik uzun metrajlı film ama Allah Teala bu uzun metrajlı filmde fragmanlar veriyor. Diyor ki bu filmin içinde bu var. Yani bu kaderin içinde kuluna rüyalar gösteriyor. Yakın zamanda, ileriki zamanda, uzun zamanda böyle kesitlerle bilgiler veriliyor geleceğe dair. Bazen bunu direkt gösteriyor. Buna sahih diyoruz. Hani olduğu gibi çıkan rüyalar. Bir de anlamı ve manası ihtivasıyla çıkan rüyalar var. Yani bunu da ancak ilim ehli olanlar bilebilir. O da yok yeryüzünde biiznillah. Yine kardeşiniz de buna bu rüyalarınıza %90-95 cevap verebiliyorum Rabbimin izniyle. Yani bu rüyalar da böyledir. Hani kişinin gördüğü, duyduğu, yaşadığı, bulunduğu her ortamı gördüğü, beyninde kaydediyor. Allah katında gelen Arapça rüya mesajı da meleğin o kişinin ana diline çevirmesiyle ve beyindeki hafızadaki görselleri, isimleri, yerleri, mekanları kullanaraktan canlandırıp göz kapağına yansıtmasıyla, gözümüzün de göz kapağı temas etmesiyle biz kendimizi rüyada zannediyoruz. Bu şekilde rüyaları görebiliyoruz inşallah. Yani bu da kaderden kesitler olmuş oluyor. Yani kader ve rüya iç içedir. Yani birbirini tamamlar. Kaderin detaylarıdır rüyalar. Parça parça insanların merakını gidermeye, dualarının cevap bulup bulmadığına ki genelde biiznillah yaptığınız dualara cevap geliyor. Nasıl olacağına dair önünüzde vesaire vesaire biiznillah. İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.